Ee, şöyle ki bu video aslında en sonda olması gerekirken en başta olacak. Çünkü video asla açılmadı. Ben onu paylaşılan albümler kısmına koymuştum. Oradan da geri alamadım. Ondan sonra silsem belki düşer diye düşündüm. Hepten gitti video. O yüzden bunu en başa alacağım. En başında aslında kendimi tanıtmıştım biraz. Çünkü hiçbir videoda kendimi tanıtmamışım. Adım Gözde, soyadım Elbi. Eşimden gelen de bir Güneş var. Yani Elbi benim ikinci adım değil arkadaşlar, soyadım. Çünkü bunu soranlar oluyor. Hmm, yani böyle. Merak ettiğiniz bir şey olursa yine sorarsınız. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde okudum. Ee, şu an kendi işimi yapıyorum. Ee, ben video çekerken, tam anlatırken e, hafızam doldu ve çekmemeye başladı. Ben şimdi uzun uzun çekemeyeceğimi fark ettim. O yüzden e, çekebildiğim kadarını çekip detayları gösterip veya en son halinde neyi nereye nasıl koyduğumu göstererek bir video çekeyim diye düşünüyorum. Mesela şu anki halleri, sonraki halleri de olabilir. Duruma göre bakacağım. Öyle. Ben gidiyorum. Hayır, içmeyeceğim. Of, dışarıdaki işleri halletmekten evdeki işlere yine sıra geldi. Nasıl yapacağız? Toplanmıyor. Ben e, böyle bir şey aldım. Şöyle. Şimdi bunun içine makyaj malzemelerimi koyacağım. O şekilde düzenleyeceğim. Yani aklımda o var. Çünkü e, bu plastikleri sevemedim. O yüzden şimdi bunu düzenliyorum. Tam şu şekilde bir e, sofra kurdum. Şipşak. Çünkü temizlik var evde. Yani anca bu kadar. Ama ekmeğin küflendiğini fark etmemişiz. Tam yiyeceğimiz sıra fark ettik. Şimdi eşim koşa koşa gitti ekmek almaya. Çünkü ben ekmeksiz asla şu şekilde yemekleri yiyemem. Ve artık temizlik yapmaktan o kadar tipim kaydı ki. Yoruldum ve bitmiyor. Bitmesi lazım artık. Çünkü çok sıkıldım. Ama temizlenmesi de gerekiyordu bu arada. Diğer taraflar cillop gibi oldu. Sağ olsun Şahinko bana hem arka balkonun camlarını hem ön balkonun camlarını temizledi. Mutfağın camı kaldı. Onu da toplarken temizler büyük ihtimalle şu an. Yatak odasının camı tamam. Şu an böyle. Aklıma gelen bu yani. Artık artık boş boş yatmak istiyorum gerçekten. Bu arada saatin dokuz buçuk olduğunu oldu. <laughs> Ben yorgunluktan konuşamıyorum şu an. Yani şu an yatsam var ya sabah Allah bilir kaçta kalkarım. Ama toplam yani toplanmam lazım benim. Bir daha asla ama asla. Asla da demeyeyim. Çünkü her seferinde asla dediğimde yine aynı boka dönüyorum. Bu şekilde dağıtmayacağım evi. Yani çok zor. Bedenim şu an böyle oturduğu yerde böyle hop diye gidesi var yani. Neyse. Şu an Şahin'in koşarak ekmek <laughs> getirmesini hayal ediyorum. Çok açım. Önümde ama yiyemiyorum.
Yok ki bir şey oldu.
Ne? Hava aydınlanmaya başladı yavaştan. beş otuz sekiz. <laughs> Niye bu kadar dikkatli bakıyorsun?
Bakmazsam uyurum yoksa.
<laughs> Heyecanlı değil mi?
Değil.
Bence heyecanlı. Ne olacağını anlayamıyorsun. Ama ben fragmanın birinin için uyumadık. <laughs> Yap yine. <laughs> Sorunun kendisi. Yine yeniden ben oh, terliklerimi bulmam lazım. Şimdi bugün temizliğimin ikinci günü. Bir düşündüm sanki böyle beş gündür falan temizlik yapıyormuşum gibi geldi. Şu gözükmüyor ama bir tane e, dizi keşfettim eşim sayesinde. Birazcık onu say. Ben yine konuşurken benim hafızam doldu. Artık şu üçüncü videoyu atmak istiyorum. Ve her şey parça parça. Az önce fark ettim ki çektiğim videolarda açılmıyor. Tam konuşurken bu defa da gerçekten çekmeyecek misin telefonu? Lütfen çek. Hemen kısacık bir geçiş. <laughs> Salonu temizliyorum. Şarjım dayanamayacak. Çünkü şurada hafızam da dayanamayacak gibi. O yüzden ben hemen şuradaki dağınıklığımı fıtı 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 topluyorum. Ve küçük bir değişim yapıyorum burada. Son halini çekiyorum. Çünkü ben bunları çekerken telefonum bana asla izin vermeyecek yani. Yapacak bir şeyim yok. Çoğu fotoğrafımı da silemem. Çünkü silmek istemiyorum. Yani bu telefonda ben sürekli bir şey sileceksem bu telefon niye var? Sinirleniyorum. Şu an çok güzel çekiyorum. Maşallah diyelim. Ben şurayla bir baş başa kalacağım. Neyse başlıyorum. Sonunda burası da bitti. Ee, çok küçük bir editleme yaptım. Aslında editleme dediğim, ben editleme yapmadan telefonum sağ olsun belirli yerleri kesiyor. Hafızamın yetmediği yerler olmuş. Yani üç saniye içerisinde pıp, kapanıyor böyle. Sonra yeni video başlıyorum. O da kapanıyor falan filan. Birazcık onunla uğraştım. Şimdi ne kaldı? Kapının burası kaldı. Tüm şeyler burada. Burayı toparlayacağız. Ee, kullanmadığımız şurada bir tuvalet var. Ben orayı şey olarak kullanıyorum. Hardiye olarak kullanıyorum.
Orayı toparlayacağım. Sabah kahvaltı ettik ve ben burayı da toplamadım. Şimdi burayı toplayacağım. Halısını süpüreceğim. Yani bu nasıl bir temizlik videosu oldu ben anlamadım. İnsanlar temizlik yaparken genelde hızlandırılmış temizlerken falan çeker ama benim telefonum sağ olsun böyle şeylere izin <laughs> vermiyor. Ama sinekler de var. Ama ben son halini ev turuymuş gibi göstereyim diyorum. Yani inşallah çekebilirim. Artık artık bu videoyu yüklemek istiyorum. Amin. Kahvemi aldım. Çünkü şurada bir yığın var ve benim bunu artık katlamam gerekiyor. Yine dizimle beraber hem de kahvemi içip bunları katlayacağım. Ama şöyle aydınlıkken göstereyim. Şu şekilde toplandı. Normalde bu sehpa şuradaki koltuğun olduğu yerdeydi. Bu koltukta buradaydı. Bazen arka odaya gidiyordu. Ama şu an böyle yaptım. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Şuraya bakın, burası hala dağınık ama önce şunu bir toplarsam daha iyi olacak. Yoksa bu kalacak. Öyle. Bakalım, başlayayım ben. Öncelikle evdeki tüm işlerim bitti. İki şey haricinde katladıklarım daha tam dolaba yerleşmedi. Onları bugün inşallah halledeceğim. Ee, bir de duşakabin içini yıkamak kaldı. Geri kalan her yeri temizledim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, temizliyorum, uyanıyorum ve yine aynı. Yani bu toz nereden geliyor? Nereden? Olabildiğince az camları açmaya çalışıyorum gündüz vakti. Ee, gece de burada sineklik olduğu için bu tarafa açmaya çalışıyorum, bu tarafta. Ama şu an mecburiyetten açtım çünkü çok sıcak. Yani anlayamıyorum. Yani her gün silsem de aynı. Ama en azından diyorum ki kaba bir pislik kalktı. Kendime öyle avutuyorum. Şu anda da Hindistan <laughs> sokak lezzetlerini izliyorum. Videoyu çekili kaçıncı gün oldu bilmiyorum. Dediğim gibi videolarım silindi. Artık bu da son gün videosu olsun. Gece editlerim. Bu bir kapanış videosu. Sonunda bir kapanış videosu çekiyorum. Ee, videoyu editlerken yani dün gece nereden nereye atlamışım ben de anlamadım. Çünkü telefonum dediğim gibi yani kesiyor aralarda, çekmiyor. Bu yüzden de nerede kaldım ben de açıkçası tam bilmiyorum. Ve video çok uzun olmasın diye de araları kesmek zorunda kalıyorum. Ee, ama en azından bir son video oldu bu. Bundan sonra da eğer şey yapabilirsem, ayarlayabilirsem arkadaşımın düğününe hazırlandığım videoyu editleyeceğim. Bugün de ekstra çekebilirsem bugün de çekmeyi düşünüyorum. Ee, ama maalesef ki dokuz buçuktan beri elektrikler yok burada. beş buçukta geleceği söyleniyor.
Ve hava da çok güzel. Şu an eşimle ne yapsak diye bir konuşuyoruz. Nereye gitsek diye. Bir tam planımızı belirleyelim. Bugün de birazcık kısa bir çekim yapabilirim. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, ne yapılıyor burada bilmiyorum ama ne yapılması gerekirse yapar mısınız? Öyle. Görüşürüz.